Merhabalar. Kerem ile Film Çıkışı'na hoş geldiniz. Ee, bugün e, Darren Aronofsky'nin e, geçen hafta çıkan e, son filmi e, Suçüstü filmi hakkında konuşmak istiyorum. E, orijinal adıyla Caught Stealing. Aronofsky'nin bu son filmi e, biraz beklentilerimin dışına çıktı. Yani şu açıdan demek istiyorum. Aronofsky bildiğiniz gibi e, dünyaca onu yine konuşturan Requiem for a Dream'den sonra her filminde aşağı yukarı böyle buhranlar, e, giderek cehenneme doğru inen karakterler, e, debelendikçe daha da batan e, insanları anlattı. E, her zaman filmlerinde bir böyle bir e, trajedi, bir dram vardı. E, bu film ise bunların biraz dışına çıkıyor. Bu konuya tekrar döneceğimi söyleyerek e, filmi anlatmaya başlayayım. E, hikaye, hikayeyi Darren Aronofsky ve e, Charlton Heston yaratmışlar. Huston kendi romanından e, esinlenerek yazmış, adapte etmiş. Bir genç bir e, Hank adında bir karaktere bakıyoruz. bin dokuz yüz doksan sekizin New York'unda. Bu yer ve e, mekan önemli, onu da açıklayacağım. E, Hank e, çok gelecek vadeden bir tane beyzbol oyuncusu adayıyken e, bir kaza geçirmiş ve barmen olmuş. Hayatını bir şekilde düzene sokmuş. Bir kız arkadaşı var, bir işi var bir şekilde ama tabii ki e, başlangıçta hayatında koyduğu hedeflerin uzağında kalmış bir karakter. Bu karakterin e, evinde kedisine bakması gereken bir komşu, e, şehir dışına çıkacak bir komşusunun kedisine bakmaya çalışırken belaya bulaşması üzerine başlıyor hikaye ve bunun üzerinden gidiyor. E, biraz öncesi bahsettiğim hikayenin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında olması, e, New York'un e, aşağı, e, aşağı doğu yakasında geçmesi hikayenin. Tabii ki tesadüf seçim değil. E, hem Aronofsky hem senarist e, gençlikleri ve yaşamların bir kısmını burada geçirmişler. Dolayısıyla oradaki ortamı rastgele seçmiyorlar. Çünkü doksan sekizin sonundaki e, New York e, biraz böyle bir e, popülaritesi açan, artan bir kargaşadan parantez için daha böyle bir asil komünitenin yerleşmeye başladığı bir e, yer. O zamanlar öyle bir dönem. E, zaten biliyorsunuz New York kadar e, kozmopolit bir yer. Her etnik köken, her e, milletten insanların olduğu bir yer ve bu insanlar da bir süre sonra kendini New York diye tan- tanımlıyor zaten. Dolayısıyla buradaki karakterler de öyle yani e, değişik etnik kökenlerden, milletlerden ka- karakterler var ve bunların hepsi biraz uçuk ve uçarı karakterler. Yani e, bizim peşim, e, baş karakterimizin peşine takılan Rus mafya e, üyeleri var. Onlardan daha da tehlikeli olan e, psikopat e, Yahudi Protestan mafyalar var. Olayı araştıran bir tane Afro-Amerikalı kadın var. F B I ajanı. Ee, onun dışında böyle değişik milletlerden kişiler, karakterler, yan karakterler görüyoruz. Dolayısıyla ortam ve mekan e, biraz bu New York'ta olan multikültürelizmi temsil eden karakterler. Bunu film boyunca hissediyoruz zaten.
E, hikayeye bakacak olursak aslında hikaye iki bölümden gidiyor. İlk bölümde biraz e, baş karakter Hank karakterine ve onun çevresini tanıyoruz. Sonra da biraz e, daha sonra biraz takip, entrika, aksiyon, biraz daha macera kısmı evriliyor diyebiliriz. E, film düzgün akıyor aslında. Biraz fazla bana düz geldi. Biraz Kevin Smith'in e, bazı filmlerini hatırlattı. Özellikle Snatch filmi hatırlayanlar e, ciddi esintiler göreceklerdir. Ama Aronofsky ona rağmen kendi e, imzasını e, belli ölçülerde koyuyor. Yani filmde bir karamsar bir hava var. Gene karakterin boğuştuğu bir travma var. Her filminde vardır bu. E, aynı şekilde bazı, özellikle bazı sekanslarda gözümüze çarpan çok ciddi traveling ve kamera hareketleri var. E, bunu Aronofsky önceki filmlerinde çok daha büyük ölçekte yapmıştı ama burada da var. E, ve sonuç olarak böyle bir e, düz demeyeceğim ama çok ciddi bir e, engebeye taşımayan, birkaç tane önemli twist barındırmasına rağmen e, Aronofsky için özellikle çok düz akan sade bir film çekmiş aslında. Heyecanlı, tempolu, e, oyunculuklar gayet iyi. E, Austin Butler başrolde iyi oynuyor. Çok ben şahsen çok ciddi bir empati kuramadım ama gene de fena bir e, karakter değil baş karakter olarak. Onun e, etrafındaki insanlar, özellikle bu e, psikopat Rus, Rus değil, Yahudi mafyaları oynayan Liev Schreiber ve e, tanınmaz bir makyajın altında Vincent D'Onofrio var. Onlar gayet hoş bir hava katıyorlar. Regina King e, kadın polis rolünde gerçekten başarılı. Dolayısıyla bu oyunculuklar e, genel olarak belli bir seviyenin üzerinde. Yalnız dediğim gibi yani Aronofsky'nin filmografisine bakınca ve e, filmin görüntü yönetmeni de Aronofsky'nin vazgeçilmez görüntü yönetmeni e, Matthew Libatique ki bildiğiniz gibi günümüzün en önemli görüntü yönetmenlerinden biri. Onlardan belki daha biraz daha kendini hissettirecek, daha böyle e, etkileyici ama yani hani abartı kalkmayan etkileyicilikte bazı kadrajlar bekliyordum. Dediğim gibi bir yangın merdiveninde geçen bir sekans da var ama onun dışında çok bunu göremedim. O birazcık açıkça benim biraz beklentim üzerinde kaldı. Ee, ama dediğim gibi yani ben bunu bir Aronofsky'nin e, filmografisinde bir ara gibi görüyorum. Ara da değil, daha doğrusu bir komedi, romant, e, polisiye bir komedi çekmek istemiş. E, ve böyle bir ara vermiş yani o derin, karamsar, depresif filmlerin arasında bir ufak böyle bir değişiklik amacıyla çekmiş gibi geldi bana. Keyifle izlenebilir. E, ikinci yarıda birazcık e, dediğim gibi mizahın azalması ve biraz aksiyon dozunun artması çok çok filmin tonuna beni çekmedi açıkça ama e, sıkmadan izledim tabii ki. Bazı yerlerde keyif aldım. Dediğim gibi twistler fena değil. Son hiçbir şey fena bir şekilde bitmiyor. Karakterin redemption'ı yani kendinden arınması gibi bir finale bağlamış. O da bence güzeldi. Ee, hikaye doğrusu baş karakterin içinde bulunduğu e, ruh durumunu güzel bağlıyordu bence. E, sonunda güzel bir sürpriz var gene. E, izlenebilir. Özellikle şu yazın son sıcaklığını hissettiğimiz zamanda e, Hoşça vakit geçirmek için, kaliteli bir aksiyon filmi izlemek için e, izlenebilir ama Aronofsky'nin tabii eski filmlerinden bir yeni bir halka bekleyenler, böyle bir e, Requiem for a Dream, Wrestler, işte Mother falan tarzında böyle bir duygusal girdap, böyle bir depresif bir atmosfer ve böyle bir trajedi, e, geri dönmez bir trajedi ortamı bekleyenler e, aradıklarını bulamayacaklar, onu söyleyeyim. Tabii ki bu bilinçli bir tercih. E, dolayısıyla ben görmeyi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi e, beklentilerimizi başka bir yere çekmedikten sonra. Teşekkür ederim. E, Kerem ile film çıkışında tekrar buluşmak üzere. Sağ olun, iyi seyirler.